Ne dedi? Biz tek başımıza birinci parti olarak yüzde 41.2 oy aldık. Diğer siyasi partilere buradan sesleniyorum. Herkes aldığı oy kadar konuşsun. Önümüzde de eğer bu bizim istediğimiz türden yaklaşımın içerisine girmezlerse de milletimize gideriz dedi. En son konuşmayı gece saat bir buçukta Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli yaptı. CHP'yi dinledi. AKP'yi değil, konuşmayı da kendisi yaptı. Bunun özellikle altını çiziyorum. Bununla ilgili çünkü e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin liderine karşı e, bir kampanya başlattılar. Seçim gecesi işte daha sonuçlar belli olmadan Sayın Devlet Bahçeli çıktı konuşma yaptı. Efendim herkes açsın bir baksın. Sayın Genel Başkanımız en son konuşan liderdi. Gece saat bir buçuk. Sayın Genel Başkanımız ne dedi? Biz de yüzde on oy ve 80 milletvekili aldık. Milletimiz bize muhalefet görevi verdi. Biz bu görevi yapmak için hazırız dedi. Buradan önümüzdeki süreçle ilgili de diğer partilere de birkaç kelime edip edeceğim deyip o e, geceki konuşmayı herkes hatırlar. Orada ne söyledi? 2006 yılından beri özellikle Oslo sürecinden beri çözüm süreciyle ilgili zaten örtülü bir koalisyonunuz vardı dedi HDP ile. Buyurun, Sayın Davutoğlu, HDP ile gidin koalisyon kurun. Ve bu muhteşem dediğiniz, efendime söyleyeyim, bu süreci devam ettirin. Olmadı, HDP ile olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi de çözüm sürecini ben tek başıma iktidara gelsem devam ettireceğim diyor. Buyurun onlarla beraber bu süreci devam ettirin. CHP ile beraber koalisyon kurun dedim. Şayet onunla da olmazsa, bize gelin kapılarımız açık. Buyurun. Fakat dört tane şartımız var diyor. 7 Haziran akşamından beri dört şart diyoruz. Başka hiçbir şey söylemiyoruz. Neydi bu şartlar? Sayın Davutoğlu Hatay'da bizim il başkanı Lütuf Kaşıkçı var. Ona aş ver, ekmek ver, iş ver. Ona işte efendime söyleyeyim araba ver değil. Partimize şunu ver de değil. Dört şart. Bu şartlar kim için önemliydi? Türk milletinin refahı, devletimizin bekası için hayati önem taşıyan dört tane şart. Şu çözüm süreci denilen süreci bitirin. Birinci şart buydu. İki, 17-25 Aralık'ta bu milletin tüyü bitmemiş yetimin hakkını çalan çırpan kim varsa yargılansın. Üçüncü şartımız neydi? Anayasanın ilk dört maddesi. Eğer önümüzdeki süreçte yeni anayasa çalışmalarında şayet bu ilk dört maddeyle ilgili bir öneri getirirseniz bilin ki biz bu önerilere karşıyız. Anayasanın ilk dört maddesi korunacaktır. Üçüncü maddemiz buydu. Dördüncü maddemiz Mısır'daki mübarek gibi Efendime söyleyeyim. Irak'taki Saddam gibi o çok eee başta sevdikleri daha sonra da anlaşamadıkları Suriye'deki Esad gibi diktatör, diktatörlük hevesinde olan Sayın Cumhurbaşkanı'na anayasanın ona belirtmiş olduğu görev, yetki ve sorumluluklarını hatırlatalım. Bu başkanlık sevdasından vazgeçsin. Tekrardan parlamenter sistemle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetildiğini ona hatırlatalım. Buyur. Eğer bu dört şartımızı kabul ediyorlarsa da değil elimizi gövdemizi taşın altına koymaya varız dedi. Hazırız dedi. Ve böyle bir ifade ifade de bulundu. O günden sonra 7 Haziran akşamı bunlar oldu. 9 Haziran'dan oldu. Deniz Baykal'la Cumhurbaşkanı Erdoğan köşte bir görüşme yaptılar. Hatırlayın. 10 Haziran Sayın Davutoğlu TRT1'de canlı yayında aynen ifadesi şu. Hiçbir kırmızı çizgimiz yok. Halk koalisyon dedi. Gerekse millete tekrar gideriz. 11 Haziran Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz. Yozgat'ta basın toplantısı yapıyor. Ne diyor? Dört şartımız kabul edilirse koalisyona varız. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. 13 Haziran günü Demirtaş, BDP Genel Başkanı. Türkiye'nin yüzlerce yerinde eylem talimatı bekleyen insanlar var. 14 Haziran, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz. Ne diyor? Koalisyon için elimizden geleni yapacağız. Beşir Atalay ne diyor? Seçim nedeniyle çözüm sürecinin durdurulması hataydı. 18 Haziran MHP Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya BBC Türkçe'ye mülakat veriyor. Ne diyor? AKP bizi ziyarete geldiğinde kendilerine dört şart ile kendilerine dört şart ile karşılaşacağız. Kılıçdaroğlu ne diyor? Milliyetçi Hareket Partisi'ne gel beraber koalisyon kuralım. HDP'nin de bizi dışarıdan desteklediği bir hükümet oluşturalım. 19 Haziran Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli HDP'nin olduğu hiçbir birliktelikte yokuz diyor. Enerji Bakanı Taner Yıldız yine aynı gün Kayseri'de AKP kadın Kolları toplantısında MHP ile de CHP ile de koalisyon olabilir. 21 Haziran'da Cumhurbaşkanı Erdoğan Haliç Kongre Merkezi'nde müsiyatın iftar yemeğinde siyasiler çözemiyorsa millet çözer. Aynı gün Davutoğlu nerede? Darulacı'da iftar yemeğinde Bizzat benim zikretmediğim hiçbir düşünce AKP'nin görüşünü temsil etmez. Bakın buraya kadar MHP dört şarttan başka hiçbir şey demiyor. AKP ne diyor? CHP'le de kurabiliriz diyor. Bir yetkili çıkıyor. Öteki yetkili MHP'le de kurabiliriz diyor. Öteki yetkili seçime gidebiliriz diyor. Cumhurbaşkanı koalisyonlardan işimiz olmaz seçime gidelim diyor. CHP ne diyor? Gel MHP beraber kuralım diyor. Hepsinin üzerine MHP ne diyor? Dört şart diyor. Başka hiçbir şey demiyor. 22 Haziran Meclis başkan adaylarını partilere açıklıyor. 23 Nisan'da milletvekilleri yemin ediyor. 24 Nisan'da Milliyetçi Hareket Partisi'de meclis adayına açıklıyor. 25 Haziran milletvekilleriyle iftar yemeğinde ne diyor? Her partiyle koalisyonu açığız ancak kimse bize dayatma yapmasın. 26 Haziran Davutoğlu ile MYK toplantısı bir gün sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi adayına açıklıyor. 27 Haziran'da Erdoğan başkanı Ankara Birlik Vakfı iftar yemeğinde Bahçeli sen Uygur Türklerinin yaşadığı yere gittin mi? diye talihsiz bir beyanda bulunuyor. 28 Haziran'da Davutoğlu Diyanet Vakfı iftar yemeğinde koalisyon görüşmelerine dayatmaya veya emri kesinlikle taviz vermeyiz diyor. 29 Haziran Beşir Atalay TRT'de canlı yayında tabanımız MHP ile koalisyonu istiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı gün saray iftar yemeğinde, sarayda iftar yemeğinde azınlık hükümetinin milletin sıkıntılara çare olmayacağını belirtiyor. 30 Haziran'da Meclis'in ilk tur seçimleri yapılıyor. 1 Temmuz'da Meclis Başkanı seçiliyor. CHP, HDP, MHP'ye bir linç girişimine başlıyor. Çok önemli olduğu için kısa evet. kısa okuyorum. Murat Bey. E, biz de hafızamızı tazeliyoruz aslında. Evet. 2 Temmuz'da Sayın Davutoğlu Nerede? Kanal 7'de canlı yayında. Ne diyor? Ya Ak Parti CHP ya da Ak Parti MHP koalisyonu olacak diyor. 3 Temmuz'da yine Davutoğlu. Maşallah her gün konuşuyorlar. Gazetelere bakınca özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Davutoğlu'nun her gün bir beyanını görebiliyorsunuz. Sayın Davutoğlu Konya'da AK Parti İl Teşkilatı'nın iftar yemeğinde bir konuşma yapıyor. Şunu diyor. Görünen o ki ya MHP ya CHP yönünde bir tercih, bir atmosfer oluşuyor. Bunun hakkını vermeye çalışacağız. Üç tarafla görüşeceğiz ama iki tarafla koalisyon müzakerele ön yargısız bir şekilde başlayacak diyor. Aynı gün. Erdoğan nerede? Yeşilay'da iftar yemeği. Ne diyor? Bu tablodan bir hüküme çıkmazsa çözüm merci yine milletin ta kendisidir diyor. Erken seçim işaret ediyor. 5 Temmuz Mehmet Ali Şahin ez, eski meclis başkanı. Nerede? Antalya Kepes AK Parti ilçe teşkilatı iftar yemeğinde. Ne diyor? Seçmen bize sizin egzozda çatlak var dedi. Ya CHP ya MHP ile koalisyon kurma, kurma arayışı içindeyiz diyor. Aynı gün yine Numan Kurtulmuş Malatya'da AK Parti il Teşkilatı'nın iftar yemeğinde. İnşallah en hayırlı koalisyon çıkar. İnşallah en hayırlı koalisyon çıkar diyor. CHP sözcüsü Haluk Koç, Keçiören CHP danışma kurulu toplantısında İhsanoğlu'nun seçilebilmesi için HDP'nin oyuna ihtiyaç vardı diyor. 7 Haziran günü Davutoğlu Van'ın Tuşba ilçesinde bir iftar yemeğinde konuşuyor. Herkesle müzakerelere başlayacağız. Hiçbir şekilde gecikme erteleme söz konusu olmayacak. Erken seçimi zorlamaya kalkarlarsa milletin önüne gitmekten de bir an dahi tereddüt etmeyiz. Kılıçdaroğlu aynı gün basın toplantısında "Eğer seçime gidilecekse uzun süre beklemenin de manası yok. Koalisyon kurulmasa hızla seçime gidilir." 8 8 Temmuz gününe kadar geldik. Bayağı var devam ediyor. Evet. Ee, ara ara bunlara tekrar e, döneriz. E, tekrar deneyiz inşallah. E, Şunu şey... anlatmaya çalışıyorum. Buyurun. Buradaki muradım şuydu benim. 7 Haziran akşamından bugüne kadar ee, Milliyetçi Hareket Partisi'ni özellikle bugünlerde hayırcı çıkarttılar biliyorsunuz. Her şeye kapılarını kapatan işte ee, hiçbir çözüme yanaşmayan bir parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni özellikle hükümete yakın havuz medyası her akşam çıkarttığı iki üç tane değişik tartışmacıyla MHP'yi böyle bir köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ve sizin aracılığınızla bir fırsat bulduk. Bu fırsatta hazır bizi izleyen vatandaşlarımızı Milliyetçi Hareket Partisi'nin aslında son 3 aydır çok fazla konuşmuyor. Şartlarını söylüyor. Eğer bu şartlar kabul ediliyorsa biz varız diyor. Başka bir şey demiyor ki. Peki ben şunu evet. merak ediyorum. Yani buna ilgili eleştiriler olduğu için onlardan alıntı yaparak sorululuk <laughs> süre olduğu da edildi. Kurulması kurulmazsa seçime gidileceği. Ama az önce anlattıklarınız kadarıyla ki vatandaşlarımızı hatırladı. Sayın Cumhurbaşkanı sık sık Olmazsa seçim, olmazsa seçim diye 2-3 kez e, manşetten okudunuz. Şimdi e, o zaman 32 gün CHP ile AK Parti'nin işbirliği, daha doğrusu koalisyon görüşmeleri e, süreye oynama mıydı? Ya da oyalama taktiği miydi? Zaten e, amaç bu muydu size göre? Dostlar pazarda görsün. Sayın Davutoğlu'nun bu 45 günlük süreci kullanma psikolojisi buydu. Bunun 31-32 günü Cumhuriyet Halk Partisi ile e, yaptıkları e, istikşafi yüz yüze görüşmelerle geçirdiler. 32-33 saat yüz yüze görüşme o kadar heyetler birbirine gitti geldi. O görüşmelerin sonucunda klasörler, dosyalar hazırlandı. O dosyalar Sayın Genel Başkanlara iletildi. Ve Sayın Genel Başkanlar da e, bir cuma günüydü hiç unutmuyorum bir araya geldiler. İki saat bir görüşme yaptılar. O iki saat görüşmenin sonucunda Sayın Davutoğlu önce bir açıklama yaptı. CHP ile AKP'nin liderlerinin yapmış olduğu görüşmeyi söylüyorum. Sayın Davutoğlu dedi ki Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanları birbirine çok zıt. Bundan dolayı iki parti arasında bir koalisyon olmaz. Bu kadar. Başka Üzeti bir konuşma yapmadı. Kılıçdaroğlu çıktı akabinde bir konuşma yaptı. Dedi ki Sayın Davutoğlu bize koalisyon teklifinde dahi bulunmadı. Bu kadar çalışmanın hepsi heba oldu. Bize sadece şu teklifte bulundu. Seçim hükümetinde bize destek verir misiniz? Kardeşim bunun için o 45 günlük sürecin 31-32 günlük Madem böyle bir şey söyleyeceksin. Yazık günah değil mi? O 45 gün heba ettiniz. Bu millete yazık değil mi? Bu devlete yazık değil mi? Akabinde döndü bize geldi. Belki biraz sonra sorarsınız. Evet evet. Hemen... Onu da tamamlayalım bu turu. Bir ara vereceğim çünkü. Evet. Size de geldi Sayın Davutoğlu. Dikkatimi çeken bir konu vardı. Sayın Bahçenin yanında büyük bir çanta vardı. Evet. onu da asıl sıra açıklandı ama belki tekrar etmek istersiniz. CHP'li olmayacağı anlaşıldığı an bütün gözler MHP'ye çevrildi. Sayın Genel Başkanımız da hatta bir gazeteci sordu. AKP ile görüşecek misiniz? Onlardan böyle bir teklif gelirse evet görüşürüm dedi. Fakat dedi buradan sizin aracılığınıza da söylüyorum. Dört şart. 7 Haziran'da ne dediyse o gün de aynısını söyledi. Davutoğlu da görüşmeye kalktı ve Sayın Genel Başkanımızla iki buçuk saate yakın bir görüşme yaptılar. Ben bu görüşmenin içeriğini Sayın Genel Başkanımızdan dinledim. Çeşitli günlerde de zaten Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızla Genel Başkanımızla görüşmeyle ilgili çeşitli konuşmalar yaptılar. Görüşmede aynen şunlar yaşanıyor Murat Bey. Yaklaşık bir saat Sayın Davutoğlu Türkiye'deki özellikle son günlerdeki terör eylemleriyle ilgili Sayın Genel Başkanımıza küçük bir sunu yapıyor. O sunun hemen akabinde de e, asıl görüşme sebebine konusuna giriliyor. Konuya Sayın Genel Başkanımız önce e, kendine has üslubuyla konuya başlıyor. Cebinden e, daha önce hazırlamış olduğu kağıdı çıkartıyor. Kağıtta ne var? Dört şart. Dört şartı Sayın Davutoğlu'nun yüzüne okuyor. Sayın Davutoğlu eğer e, bizle koalisyon kurma konusunda gerçekten samimiyseniz, şu dört şartımız işte bakın hazırlıklı da geldik, çantayı açıyor. Sayın Davutoğlu'na Davutoğlu eee çantadan çıkarttık dosyaları gösteriyor. Koalisyon tutanağı var. Bakanların dağılım listesi var.